Sinyal konusu çok önemli. Ben size şunu öneriyorum. Nerede olursanız olun bir kavşakta şerit değiştirirken, sollama yaparken, sollama sonrası şerit değiştirirken, eğer bir dönüş manevrası içerisindeyseniz ya da bir şerit değiştirme manevrası içerisindeyseniz muhakkak sinyalinizi verin. Çünkü sinyal diğer sürücüleri ya da diğer yol kullanıcılarını uyarmak için bizim en büyük silahımız. Kullanmadığımızda kimsenin nereye döneceğini, nasıl bir hamle yapacağını tahmin edemediğimizde ciddi kazalara sebebiyet veriyor bence sinyal kullanılmaması. Öyle durumlarla karşılaşıyoruz ki yollarda. Bazen bakıyorsunuz arkanızdan bir araç gelmediğini düşünüyorsunuz ve sağa döneceksiniz. Nasıl olsa kimse yok, sinyal vermeden dönebilirim diyorsunuz ama bir anda dönerken arkanızda bir araba beliriveriyor. Bir önceki kavşaktan dönmüş olabiliyor. Yani tamamen %100 çevrenizi kontrol edebilme şansınız yok. Ama çevrenizin sizi her şekilde hareketinizi takip ettiğini bilin. Yani bu diğer araçlar olabilir, yayalar olabilir, bisikletler, motosikletler, her şey olabilir. Bir kişi sizin geçişinizi bekliyor olabilir bir yerlerde ya da bir katılım sırasında. Bir yaya belki sizin göremediğiniz, tespit edemediğiniz, siz düz gideceksiniz, yaya bekleyecek belki ama siz döneceksiniz, o da geçecek. Ama siz sinyal vermediğiniz için o sizi bekliyor fakat sonra siz dönüş yapıyorsunuz ve onu boşu boşuna bekletmiş oluyorsunuz. Böyle düşünün. Son derece önemli bir aparat bizim için ve lütfen kullanmaya özen gösterelim. Dediğim gibi zaman içerisinde bu tamamen oturacak ve her şey otomatikleşecek. Lütfen bu konuya biraz hassasiyet diyorum.